Dilanlar artık tarihe karıştı. Yasaktan dolayı gelen giden yok. Gelip şifa bulduk diyenler var. Üst üste sene yani gelip gidenler var. Babasının sırtında gelip hasta yani yürüyemeyen çocuklar gelip gidenler var. Üst sene üst üste gelip babasının baba senin sırtında. Üçüncü sene de kolunda yürüyüp giden çocuklar gördüm. Şu anda pek nadir öyle uzaklardan, ta geçen yalova'dan geldi insanlar buraya. Boş döndüler. Gelip döndüler, başka yerlerden geliyor. Yani gel İzmit'ten gelenler oldu. Yani her yerden geliyor buraya. Fakat yasaktan dolayı bulamıyor kimse şey. Yasakladılar. Köy halkı da buna uydu. Yasaktan sonra geliyorlardı. Eskisi gibi değil. Yarovadan adam çıkmış gelmiş buraya. Burada desen kalk da ona de ki bir köylü olarak, bir bayburtlu olarak ya böyle bir yasak var koymuyoruz dediğin zaman adam malul ve mahsun oluyor. Sen de karşısında eziliyorsun.